Öyle olmak zorundadır. Bu meydan bir demokrasi meydanıdır. Öyle olmak zorundadır. Bu meydanda ismini taşıdığımız Uğur Mumcu karanlık odaklara karşı en ciddi mücadeleyi veren ve bedel ödeyen bir devrimcidir. Onun önünde her zaman saygı duydum, saygı duymaya da devam edeceğim. Unutmayın, unutmayın. Huzur ve refah isteyenler çoğunluk bu ülkede. Biz varız. Milyonlarız. Birlikteysek yaparız. Hiç kimse endişe etmesin. Bir kez daha söylüyorum. Sağır Sultan da duysun. Huzur ve refah isteyenler çoğunluk bu ülkede. Biz varız. Milyonlarız. Birlikteysek yaparız. Ve yapacağız. Sevgili Hataylılar, en ciddi sorunları yaşayan kentlerimizden birisi burası. Dış politikada izledikleri yanlışın faturasını sizler ödüyorsunuz. Çoğunlukla sizler ödüyorsunuz. Ama Rizeli de ödüyor, Konyalı da ödüyor, Antepli de ödüyor. Ama en büyük maliyeti sizler ödüyorsunuz. Benim size sözüm var. Kılıçdaroğlu sözü. Yetkiyi verin, Suriye sorununu çözelim. Çözeceğiz. Suriye'ye barışı getireceğim. Kardeş kavgasına son vereceğim. Hiçbir derdimiz yok bizim Suriyeli kardeşlerimizle. Gücü çıkacak olan yasadan alacaklar. Sevgili anneler, eğer bir evde akşam tencere kaynamazsa sizin sıkıntınızın ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Eğer bir evde huzur varsa o mahallede de huzur vardır. Evde huzur yoksa inanın hiçbir yerde huzur yoktur. Aile sigortasını getireceğim. Aile sigortası. Hiçbir ailenin geliri yedi yüz yirmi liranın altında olmayacak. Hiçbir ailenin geliri. Allah'ın izniyle fakirliği bu topraklarda gerçekten gömeceğim, toprağa gömeceğim. Fakirlik olmayacak.